Birim karelerden oluşan dik koordinat sisteminde A B C D dik yamuğu orijin etrafında saat yönünde doksan derece döndürülüp E F K L dikdörtgeninin y eksenine göre simetrisi alınıyor. Buna göre son durumda elde edilen şekillerin kesişim bölgesinin alanı kaç birim karedir diye sormuş. Şimdi evet arkadaşlar, söylediklerini bir yapalım bakalım. Dik yamuğu orijin etrafında şöyle saat yönünde doksan derece döndüreceğiz ki saat yönünde doksan derece dönmeyi hatırlayın. Ne oluyordu? Komşu bölgeye geliyordu şekil ya da nokta ve o bölgenin işaretini alıyordu. Onun için de olayımız net olsun diye bu şekil üstünde bir veya iki tane nokta alabilirsiniz arkadaşlar. Mesela ben A noktasının koordinatlarına baktığımda neyi görüyorum? bire iki olduğunu görüyorum. Veyahut da B noktasının koordinatları o da nedir? bir, iki, üç, dört, dörde ikidir. Diğerlerine bakmamıza gerek yok. Yani bir nokta üstünden dönme işlemini yapabiliriz. Şimdi bir de ne yapalım? Bu A B C D dik yamuğun uzunluklarına bakalım. A B arası üç birim, B C arası üç birim, D C arası iki birim. Bakın öncelikle ben şöyle sağ tarafa bir döndüreyim bu şekli. doksan derece döndüğü zaman nasıl olacak şekil onu bir görelim. O zaman daha net görmüş olursunuz arkadaşlar. Şöyle bir dik yamuk oluyor. Noktaları da göstereyim üstünde. Burası arkadaşlar A noktası, B noktası, C noktası ve D noktası. İşte dik yamuğumuzun şekli dördüncü bölgede böyle olacak. Şimdi buna göre döndürüyorum. A bir iki iken doksan derece döndürdüğümüz zaman ne demiştim? Komşu bölgenin işaretini alır ve koordinatlar yer değiştirir. Yani A noktasının yeni koordinatı ikiye eksi bir olur. O zaman bakın A noktası burada olur ve A ile B arası üç birim olduğuna göre buradan üç birim gideceğim. B noktası da işte bu nokta olacak ki burası da arkadaşlar bir kez daha söylüyorum. Koordinatlar yer değiştirecek, bölgenin işaretini alacak. Yani B noktasının koordinatları da gerek yok ama ben gene de şuraya bir yazayım diyorum. ikiye eksi dört olacak. Şeklin aynısını bundan sonra yerleştiriyorum. Bakın B C arası kaç birimdi? üç birimdi. Şöyle alıyorum. Sonra C ile D arası iki birim ve A ile de D'yi birleştirdiğimde işte bizim yamuğumuzun durumu böyle oldu. Şimdi gelelim bu dikdörtgene. Dikdörtgene de ne yapmıştı? Y eksenine göre simetrisini almıştı. Arkadaşlar bir doğruya ya da bir eksene göre simetri almak demek. Hemen ondan not düşüyorum. Örneğin bir A noktasının bir D doğrusuna göre simetrisini aldığınızda bu noktanın bu doğruya olan uzaklığı ne kadarsa simetrik noktanın da o doğruya olan uzaklığı o kadar olur ve aynı zamanda doğruya nedir? Diktir. Simetrinin ana teması da budur. Yani ister nokta olsun ister şekil olsun hiç fark etmez. Şimdi biz dikdörtgenin simetrisini alacağımıza göre bir, iki, üç y eksenine K noktasının üç birim uzaklığı var. O zaman bir, iki, üç işte K noktası buraya geldi. Onu gösterdim. Sonra K L arasının bir birim olduğunu görüyoruz. Buna göre dikdörtgeni çizeceğim. Yani diğerlerinin uzaklıklarına bakmamıza gerek yok. Çünkü zaten simetrisi Arkadaşlar işte bir noktayı taşıdığınız zaman şekli tamamladığınızda bu dikdörtgenin simetrisi olan dikdörtgeni bulmuş oluyorsunuz. Burası K ise burası L. Sonra L'nin hizasında olan E'ydi. Şunu şöyle gösterelim. Ve burası da F. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi bizden neyi istiyordu? Son durumda elde edilen şekillerin kesişim bölgesinin alanını istiyor. Ha, neresi orası? İşte şu içini taramış olduğum bölge. Biz bu dik yamuğun alanını bulacağız. Yalnız şu A B C D yamuğundaki şu uzunluklarımızı da bir gösterelim. A B arası üç birim, C D arası iki birimdi. Ve bizim bu dik yamuğun alanını bulabilmemiz için dikkat edin arkadaşlar. Şurası bakın iki birim. Peki burası da iki birim ama kalan parça şurada bir görüyorsunuz ki küçük bir dik yamuk var. İşte bu küçük dik yamuğun alanıyla yanındaki dikdörtgenin alanları toplamı dik yamuğun alanını verecek bize. Peki buradaki dikdörtgenin alanı zaten bulabiliyoruz. Çünkü F E arası bir birim ve şu uzunluk da D C arasına eşit. Orası da iki birim. Yani bu dikdörtgenin alanı iki geliyor. Gelelim o zaman şu minik dik yamuğa. Ben bunu arkadaşlar şu sağ tarafta çizdiğim şeklin üstüne göstereyim. Şöyle bakın A D arasından uzattım ve işte şurası. Sonra burayı da birleştirmem gerekli. Şu nokta F noktası, burası da E noktası. Şu parçalar her biri birer birim. Peki bu uzunluklar birbirlerine paralel olduğuna göre arkadaşlar burada ne var şimdi? Paralellikten dolayı benzerlik gelecek ve benzerlikle bulacağız zaten. Bakın bizim bulmak istediğimiz minik dik yamuk şu içini şu anda maviyle taramış olduğum dik yamuk. Tamam mı arkadaşlar? Şu bölgenin alanını zaten bulduk biz. Ee, şöyle açık maviyle taradım. Buraya iki bulmuştuk. Yamuğu da bulduk mu işimiz bitti. Şu noktaya da ben arkadaşlar bir K noktası demek istiyorum. Ve onu da şu kareli zemindeki şeklin üstünde göstereceğim. Dikkat edin. Şöyle uzattım bakın şurası arkadaşlar. Ve şu noktaya ne dedim? K noktası dedim. Şu A K arasının bir birim olduğunu görüyorsunuz değil mi? Onu alıyorum buraya yerleştiriyorum. Tamam. Arkadaşlar şu dik yamuğun alanına gelince bu dik yamuk için yükseklik belli zaten bir birim. Bize ne lazım? Alt ve üst tabanlar lazım. Bakın üst tabana ben X diyeyim ve alt tabana da Y diyeyim. Bu şekli alıp şöyle bir büyütelim diyorum. Daha net görün. Arkadaşlar şöyle alıyorum. Evet. Şöyle olsun. Buna ben X demiştim. Burası da Y kadardı. A noktası, K noktası, D noktası. Şu parçaların her biri birbirine eşit birer birim arkadaşlar. Şurası da bir birimdi. Ve X'e Y. Paralelliği de gösterelim ve gelelim artık benzerliğe. Temel benzerlik yani kolların oranı ve paralellerin oranı eşittir. O zaman burada bire üç oranını gördünüz değil mi? bire üç eşittir.
X'e ne olacak? bir olacak. X'e bir dediğim zaman da x'in bir bölü üç olduğunu görmüş olduk arkadaşlar. X'i bulduk bir bölü üç. E buna benzer şekilde y'yi ne bulacağız arkadaşlar? Bu kez iki birim gideceğiz. Çünkü y ikinci birimde ikiye üç benzerliği olacağından dolayı iki bölü üç eşittir y bölü birden o da y eşittir iki bölü üç gelecek. Soru da artık bitecek. Yamuğun alanını yazalım arkadaşlar. Ben şurayı temizlemek istiyorum. Yer açmak için. Şunları bir silelim ve biraz yer açalım. Oraya yazalım. Bu bölgenin alanı dediğimiz veya şu bölgenin alanı aynı şey zaten arkadaşlar. Buraya büyüterek çizmiş oldum. X ile Y'yi bir bölü üçe iki bölü üç bulduğumuza göre alt taban üst taban topla bölü iki çarpı ne diyorduk? Yükseklik diyorduk ki yüksekliğimiz zaten bir birim olduğunu söylemiştim daha önce de. Şimdi yukarıda üç bölü üçten bir, bir bölü iki çarpı birden de evet bir bölü iki geldi. Bir de şu bizim mavi dikdörtgenin alanı vardı. iki idi arkadaşlar o. Toplamda istenilen kesişim bölgesinin alanı iki artı bir bölü iki beş bölü iki olur. Yani doğru cevap evet A şıkkı bulunur. Ha şunu da belirteyim. Hani biz burada parça parça bulduk. Dikdörtgen artı minik dik yamuk dedik. Ama toplamda bir dik yamuk şeklinde de bulabilirdiniz. Fark etmez arkadaşlar. Hangisini yaparsanız yapın. Zaten buraya kadar geldikten sonra gerisi işlem biliyorsunuz.